Evet, yine evde kal denemelerinde başka bir soruda beraberiz. Bu evde kal ifadesi çok ağzımıza yakıştı herhalde. İnşallah daha fazla yakışmaz diye umut ediyoruz. Yine de biz evde kalıp üzerimize düşeni yapıyoruz çocuklar. Ne yapıyoruz? Soruları çözüyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Soruları bir de buradan izliyoruz. Çözümlerimizi kontrol ettikten sonra gerekirse tekrar çözüyoruz arkadaşlar. Ne zamana kadar? Sorunun ne istediğini, bizim ne verdiğimizi tam denkleştirene kadar soruları çözüp izliyoruz arkadaşlar. Şimdi sorumuza bir bakalım. Nagihan öğretmen 8 öğrencinin eline yukarıdaki gibi sayılar vermiş. Öğretmen aynı değere sahip öğrencilerin yan yana gelmesini istemiş. Buna göre yan yana gelen hangi öğrenci çifti yanlış verilmiştir? Şimdi böyle bir soruda yukarıda kaç farklı öğrenci var? 8 farklı öğrenci var. 8 farklı öğrencinin <clears throat> ikişer ikişer yan yana gelmelerini kontrol etmek yerine ne yapıyoruz arkadaşlar? Şıklardaki ifadeleri kontrol etmek daha kolay bir çözüm yoludur. Ona göre bakarsak Ali ile Sedat'a bakalım arkadaşlar. Ali'nin değeri neredeymiş? 11 bölü 2. Evet, 11 bölü 2 arkadaşlar. Şimdi geldik buna arkadaşlar. Bakalım. Bu neymiş arkadaşlar? 55 bölü 10. 55 bölü 10 da 5'e bölersek 11, 5'e bölersek 2. İkisi aynı değere geliyor. O zaman bu ikisi yan yana gelebilir. Kemal ve Sude. Kemal'e bakalım arkadaşlar. Bu neymiş? 16 bölü 10. Sude nerede? Arkadaşlar sadeleştirirsek 2'ye bölersek 8, 2'ye bölersek 5. Yani Sude ile aynı değere sahip oluyor. Bu da olabilecek bir durum. Ayşe ve Can. Ayşe ve Can'a bakalım arkadaşlar. 3 bölü 4. Burası ne arkadaşlar? 75 bölü 100 diye düşünürsek. Evet, 25 ile çarptım 75, 25 ile çarptım 100 arkadaşlar. Bu da ikisi de aynı değer verdiği için bu da mümkün olabilir bir durummuş. Fatma ve Naz demek ki yanlış olanmış. Yine de bir bakmakta fayda var arkadaşlar. Fatma nedir? Evet, bir kere birisi negatif, birisi pozitif arkadaşlar. Buradan bile görmeniz mümkün aslında ama yine de diğer türlü de görelim. Bu arkadaşlar 1 bölü 2 ile bir alakası yok. Bu nedir? Eksi 2 bölü 10'dur arkadaşlar. O da kesre çevirirsek en basit hali 1 bölü 5'tir. Zaten gördüğünüz gibi birim kesir halini gördük. İkisi de birbirinden farklı olduğu için cevap neymiş? Denizli olacak diyoruz.